Bob şefin spesiyali sandığı içeceğin hepsini içiyor. beş dakika geçmeden Bob'a uyku ve sersemlik basıyor. Aylin, gel seni odana götüreyim diyor. Beraber yukarı çıkıyorlar. Aylin Bob'u yavaşça yatağa yatırıyor. Bob içeceğin etkisiyle uykuya dalıyor.
Hassas bekarlar oldukça yırtıcı ve ısrarcıdır. Türünün en tehlikelisidir. Bu bekarların türü tükenmek üzere olup halen kontrol altına alınamamıştır.
Aylin, işte şimdi benden kaçamazsın diyor. Ama bir anda yan odada neler olduğunu merak ediyor. Önce bir oraya bakayım diyor. Bob'un cebinden yan odanın anahtarını alıp içeri giriyor. Aylin şok oluyor. Ercan ve Busecan'ın ağzını açıyor. Busecan, "N'olur bizi o psikopattan kurtar" diye yalvarıyor. Aylin, vah zavallılar diyor. İkisinin de iplerini hızlıca çözüyor. Ardından Bob'a hesap sormaya gidiyor. Ercan, ne yapacağız diye soruyor.